Ligdeki yansımasını konuklarımızla birlikte masaya yatıracağız. Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk. Sen de hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bulduk.
Merhabalar.
Ee, dileriz güzel bir yayın olur.
İyi yayınlar olsun.
İyi bir yayın olmasını temenni ediyorum. Trabzonspor ve Ankaragücü arasındaki maçla açılışı yapalım istiyorum. Trabzonspor özellikle ilk kırk beş dakikada çok etkili bir performans sergiledi. İkinci yarıda vites düşmesine rağmen Bordo Mavililer mücadeleden dört birlik üstünlükle ayrıldı ve değerli bir galibiyet, üç puan almış oldu. Selahattin Kınalı ile açılışı yapacağız. Trabzonspor için karşılaşmayı iki farklı yarı olarak mı değerlendirmek gerekiyor Selahattin Kınalı? Bilemiyorum, ne dersiniz?
Ee, öyle değerlendirmek hoca için de iyi olur. Çünkü madem takım bu kadar iyi oynuyordu, şimdiye kadar niye bu oyunu oynamadık diye eleştiriler çok geliyor. Ee, özellikle ilk yarı otuz otuz beş dakika Trabzonspor geçen seneki hatta daha iyisini e, hatırlattı. Bunun en büyük nedeni ben şöyle gördüm. E, Bakasetas, e, Abdülkadir Parmak e, ikilisi dönerek oynadılar. Yunus da zaman zaman onlara eşlik etti. Yani City'nin oynamaya çalıştığı bir oyun var ya, orta sahada hani herkes sabit bir şeydi. Herkes dönerek oynuyor. Ee, bunu çok iyi yaptılar otuz otuz beş dakika ve ben aslında Trabzonspor'dan böyle bir oyun beklemiyordum. Beklemememin nedeni de Trabzonspor'un e, vasatlık sınırlarında gidip gelmesinden çok Ankaragücü'nün son haftalardaki çıkışıydı. Ama e, demek ki topu ayağında modern futbolun gerektirdiği hızla ve o kaliteye sahip ayaklarla ayağında tuttuğunda rakibin de e, etkisini azaltabiliyorsun. Bunu gördük ama işte bu otuz otuz beş dakika sürdü. E, sonrasında Trabzonspor yine e, ikinci yarı özellikle e, yine bu senenin klasiğine dönüş yaptı diyebiliriz. Ama bunda o hızlı oyunun, o dikine oyunun kaslarda yarattığı tahribatın nedeni de olabilir bu yavaşlık nedenlerinden biri. Ama şunu gösterdi Trabzonspor. Evet, kadro sezon başında kötü kuruldu. Ama yine de kötü kötü oyuncular yok. İşte Canını gibi bir adam var. E, devre arasında Bakasetas gibi birisi katıldı. E, isteriz ki e, Abdullah Hoca bu takımın daha iyi oynayabileceğini de kendisi de görmüş olsun ve bundan sonraki oyunlarına birazcık daha Trabzonspor gibi önde basarak, dikine oynayarak oynama iradesine sadık kalsın.
Devam edeceğim. Bu konuyla alakalı özellikle orta saha düzeniyle ilgili ilerleyen dakikalarda sorum olacak. Mehmet Ayan'la devam edelim. Ee, ilk yarı üç bir bitti. Aslında sekiz ve otuzuncu dakikalar arasında gelen üç golle, arada bir Ankaragücü penaltısı da var. dört gol diyelim. yirmi iki dakikada dört gol maçın gidişatını da belirledi. Uğurcan'ın ekstralarıyla beraber Trabzonspor çok da zorlanmadan kazanmış oldu. Ee, nasıl değerlendirirsiniz maçı?
Abdullah Hoca'yı yayına alsak ve hocam ne düşünüyorsun diye sorsak oyunun totalinden mutlu olmadığını adım gibi biliyorum. Bilmiyorum maç Sonunda da buna benzer ifadeler kullandı mı? Çünkü Trabzonspor oyunun genelinde Ankaragücü'nden çok çok geride kaldığı dakikaları yaşadı ve gerçekten Türkiye'nin şu anda eğer Şenol Hocam bu önümüzdeki üç maçta oynatmazsa büyük haksızlık eder e, kalede. E, Uğurcan'ı e, Trabzonspor alıp başka bir yere koyması lazım.
Evet.
Yani Uğurcan yerine standart bir kaleci olsaydı, iyi bir kaleci olsaydı, bak standart iyi bir kaleci olsa maçın böyle bitmesi söz konusu dahi olmazdı. Ve bu ilk yarıdan bile gerçekleşebilirdi. Yani üç ikiye getiren bir pozisyon olabilirdi. Sanıyorum kırk üç mü kırk dört mü?
Çekiçinin vuruşu müthiş bir top çıkardı Uğurcan.
Abi yani orada yapıyorsun, o sadece alkışlanır ve normal bir kaleci işi değil o.
Evet.
İkinci yarıda yaptığı kurtarışlar var. Hatta bir tane kendi arkadaşından sekeni de kurtardı. Gene üç iki olabilecek pozisyonlar. Dolayısıyla ben oyunun totalinden Abdullah Hoca'nın memnun olduğu kanaatinde değilim. Sözünü ettiğin gibi sekiz ile otuzuncu dakikalar arası atılan üç gol var. Orada da bir tane adam ortaya çıkıyor. Hatta iki adam ortaya çıkıyor. Canini ile Ekuban ortaya çıkıyor. Ve e, Abdullah Hoca'nın Medipol Başakşehir Futbol Kulübü'nü ilk kurduğu ne İstanbul Büyükşehir Belediyespor zamanı ne Medipol Başakşehir'in ilk zamanlarında e, öne plan, ön plan adam çıkmazdı. Trabzon'da şimdi ön plan adamlar çıkıyor. Mesela Medipol Başakşehir Futbol Kulübü'nde kaleci Volkan'la veya e, geçmişte diğer e, Başakşehir'de kalecilerle kazandığı maç var mı? Abdullah Hoca'ya sorsak küt diye aklına gelmez. Arasak buluruz da küt diye aklına gelmez. Şimdi dolayısıyla kaleciliğiyle, kaleciyle kazanılmış, ikinci yarıda neredeyse e, Ankaragücü'nün hükmünde geçmiş ama tabelanın dört bir yazdığı ve maç sonunda Sayın Başkan'ın da Ekuban çok iyi oynadı demek durumunda kaldığı, Djaniny'nin iyi oynadığı, Ekuban'ın iyi oynadığı ama <laughs> genel manasıyla total futbolun Trabzonspor adına çok keyif vermediği bir karşılaşma oldu. dört bir harika ama maç Abdullah Hoca'ya açsak sorsak benzer cümleler eder. O anlamda Abdullah Hoca'nın futbolundan çok memnun olduğu bir akşam gibi düşünmüyorum. Çünkü ikinci yarıda Trabzonspor bu kadar mahkum oynayamaz, oynamamalı. Çünkü Trabzonspor en mahkum oynadığı Alanyaspor maçında dahi bu kadar mahkum değildi. İkinci yarı için söylüyorum. İlk yarı tabii kalite ayaklar, kıyas ayaklar, işte e, doğru organizasyon. Mesela e, maçın başında Yunus, Abdülkadir ve Bakasetas üçlüsüyle ya acaba bu orta saha ne yapıyor? Hoca dört bir beşe mi döndü, kafayı mı kırdı falan diye düşünenler olmuştur. Kaldı ki Abdullah Hoca ile bir konuşmamızda Yunus'u en önde de dokuz numara dahil oynatabileceği dört pozisyon için aldığını ifade etmişti. Hala Yunus pek kendine gelemedi ama şu organizasyonda Abdülkadir'in direnci, e, Berat'ın olmadığı yerde çok önemli. E, Bakasetas ve Yunus'un oyuna katılmaları, Djaniny ve Ekuban'ın üst düzey performansı, Onur'un, e, Uğurcan'ın üst düzey bile değil performans. Başka bir yere koymak lazım. dört birlik alınmış haklı galibiyet ama harika futbolun soru işareti.
Turgay Demir, ilk yarı Trabzonspor fena değildi ama ikinci kırk beş dakikada Mehmet Ayan'ın da söylediği gibi hakikaten e, çok iyi bir görüntü vermedi Bordo Maviller. Bu kadar büyük farkın olması iki kırk beş dakika arasında nasıl bir sebepten ötürü gerçekleşmiş olabilir?
Şimdi yıldız kaynaklı skor üretiyorsanız bu manzara normal. Belli oyuncuların üzerinden yürürseniz.
Burada yakalanan pozisyonları da kaleci kurtardı ya da Ahmet kaçırdı, Mehmet kaçırdıdan ziyade ben şöyle bakıyorum. Mesela bu maçın iki yarısını değiştirsek, ilk yarıyı sonra oynatsak, ikinci yarıyı önce oynatsak muhtemelen bu maçı dört üç Ankaragücü alabilirdi. Ankaragücü'nün o kaçırdığı gollerde tabii ama yeni bir şey söylemek lazım.
Yepyeni bir bakış açısı <laughs> Turgay abi.
Hep aynı şeyler tekrar.
<laughs> Doğru, doğru.
Şöyle ki, şunun için söylüyorum bunu. Ankaragücü'nün o çok rahat üç tane pozisyonda biri kafa vuruşu, biri şut, biri direğin dibinden Uğurcan'ın aldı.
Uğurcan'ın kurtarışı.
Arkadan bir şut daha yine öbür direğin dışına. Bu kaçırmada üç birin çok etkisi var. Oraya panik haline, oraya bir sıfır iken yakalanan çok daha rahat değerlendirirsin. Onu söylemeye çalışıyorum. Yani maç sıfır sıfır iken yakalasa o pozisyonları atardı belki.
Atar. Doğru.
Rize'nin attığı gibi. üç bir iken ya şunu bir an önce atayım, bir üç ikiyi göreyim, sonrasına bakarım telaşıyla gittiğinizde işte e, düşüyor, ayaklar ayak olmaktan çıkıyor.
Son vuruş kalitesi düşüyor.
Yani e, çok rahat yapacağın vuruşta bile panik halinde vuruş yapıyorsun. Ve e, dolayısıyla kendi çapının altına düşüyorsun. Burada önemli olan şu. Trabzonspor'un kazanırken ilk yarıda oynadığı oyunu herkes beğendi. İster Ekuban'ın becerisi diyelim, ister Caner'in becerisi diyelim. Sonucunda ortada bir oyun var. İki stoperi de oturmuş görünüyor. İyi bir kalecisi var. Diğer taraf var zaten e, mesela Nwakaeme bugün hiç yoktu bence. Öyle ilk yarıda hiç yoktu.
Nwakaeme ikinci hiç yok ki.
Hala iyi değil, evet.
Epeydir hiç yok.
İkinci yarıda hiç yok.
Ben ilk yarı, ikinci yarı, ikinci yarı ben senin gibi e, sakal bırakmadığım için tıraş oluyordum <laughs>
Hayır, ikinci yarıda hiç yok. Abi ikinci
Yok
yayına geleceğim diye.
yarıda hiç yoktan bahsediyorum.
yok, ligin ikinci yarısını kastediyorum.
İkinci yarıda hiç yok.
Ligin ikinci yarısı.
Evet.
Ha ben maçın ikinci yarısı.
Komple sezonun ikinci yarısı.
Ben maçın ikinci yarısı diyorsun. Olabilir. Şuraya geleceğim. E, o iyi oyunu oynarken doğaçlamaya dönmemeniz lazım. Eğer bir teknik direktör takımıysanız. Ki teknik direktör takımı yapmaya çalışıyor Abdullah Avcı Trabzonspor.
otuz beş dakika öyle oynadılar.
Evet.
Sonra takım kendi oyununa döndü.
Mesela Kasımpaşa Trabzon maçı vardı. İki teknik direktör taca çıktı. Alan kaleye gitti. Doğaçlama futbol. Halı sahada, mahallede oynar gibi. Hadi beyler hadi diyoruz ya. Öyle alan gitti. Çok güzel bir maç çıktı ortaya.